İsmim Muhammed Ali Özata, Ordu Gülyalı Kestane Köylüyüm. Aynı zamanda e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda biyoloji öğretmeniyim. E, bu Ulubey Ohtamış Şelalesi'ni gezelim, görelim dedik bugün. Tabii buraya gelirken bayağı bir zorlandık. E, yollarımız mahalle içine kadar e, kısmen asfalt olmasına rağmen mahalle dışına şelaleye inerken bayağı bir zorlu taşlardan, dönemeçlerden, kaygan şeylerden bayağı bir zorlanarak indik şelaleye. Tabii diğer illerde bu tip, tabii ben burada çalışmıyorum. Uzun yıllar Ordu'da hizmet etmeme rağmen Ordu'nun e, bu turizme katkısı olan yerlere de çalıştım. Mesela Ulugöl'ün olduğu yerde iki yıl çalıştım. Oraya gidince hiçbir yatırım yoktu. Şu anda orası güzel, düzenli bir şekilde yapılmış. Fakat bu Ohtamış Şelalesi'ne herhangi bir çalışma yapılmamış. Hatta doğal halinden bile kötü diyebilirim. Çünkü bir yol çalışması yapılmış. Taşlar filan aşağı düşmüş. Bayağı bir tehlikeli. Buraya insanlar gelirken bayağı riskli bir şekilde bacağının kırılması, kaburgasının kırılması şeklinde geliyor. Bu tip yerler e, turizm açısından değerlendirilmeli. Diğer illerde e, on on beş tane gezilecek, görülecek yer varken Ordu'da her ilçede on on beş tane gezilip görülebilecek yer var. E, ilimizi yönetenlerden de şunu istiyorum veya e, ilçemizi yönetenler de olabilir. E, bu araların projelendirilip e, güzel bir çevre düzenlemesi, güzel bir de bir yolunun yapılmasını talep ediyorum. E, sadece Ohtamış Şelalesi değil, e, işte e, e, Sayacabaşı'nın orada var, aşağı Kurşunçalı Ormanı'na giderken bir tane şelale. Ulubey'de var Kadıncık Şelalesi. İşte kanyona kısa bir çalışma yapılmış. Aynı şekilde e, Ohtamış Şelalesi ve diğer ilçelerimizdeki gezilip görülebilecek yerlerin tamamen turizme hizmet edilecek, edebilecek hale getirilmesini ilimizi yönetenlerden arz ediyoruz ve talep ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Bulduk. Ben Kayseriliyim, eşim Ordulu. Kayseri'den geldik. Fındık toplamaya geldik ama böyle boş zamanlarda da geziyoruz. Ee, Ulugöl'e gittik.
Küpkaya Kanyonu'na gittik. Burayı görmemiştik. Buraya gelmek istedik. Şelale çok güzel ama yollar çok şey değil. Yani Kayseri'ye göre çok kötü geldi bana. Ee, şelale çok güzel ama <laughs> serin. Sızır Şelalesi var. Mesela oraya gitmiştik. Oraya göre burası çok çok fazla su oranı. Burası çok küçük buraya göre. Oraya da hani bayağı bir gezmeye gidiliyor.
Yer ama keşke yollarımız da düzgün olsa. Evet. Ben şahsım olarak İstanbul'da geliyorum, İzmir'de geliyorlar. Evet. Tabii ki zam yollar acayip bir şekilde kötü.
Kötü. Cumhur babamız bizim yollarımıza da hizmet etsin birazcık.
Araba arabamızın altı perişan oluyor. Yani burada her sene gelirim, dönüşte arabanın bakımını yapıyorum.
Şimdi yollar düzgün olsaydı tabii ki
Gel şunu bir çek.
e, aslen Ordu Tükeniciliyim. Evet. Her sene geliyoruz. Her sene geliyoruz, çok beğeniyoruz ama değişen bir şey olmuyor. Yollar bozuk. İşte hava güzel, her şey güzel ama şu yolları düşün. Annem orada kaldı.
Evet.
Şu güzelliği annemin de görmesi, yakından hissetmesi, koklaması gerekiyordu. E, koklayamıyor. Ayağında platin var. Yani Maldivler'deyim desem arkadaşlar emin olun inanır. Hani Maldiv'de o da Ali Rıza Bey Maldivlere gitmişler ama şurayı görünce aa da demek ki Karadeniz'desin işte. Ya bakıyorsun Rize, Trabzon tarafları çok güzel. Gereken değer verilmiş. Maalesef ordumuza, turizmimize gereken değer verilmiyor. İnşallah bekliyoruz artık yetkililerden. Her sene CİMER'e de yazıyoruz. Ama bir şeyimiz yok. Ha, burası değil keza ordunun geneli olarak böyle. Yani
Manzarayı görmüyor musun?